Merhaba sevgili aslanlar. İkinci yeni tarota hoş geldiniz. Temmuz ve Ağustos ayının enerjisine bakacağız. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek deste enerjisine bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Temmuz ve Ağustos, yanlış duymadınız. Çok önceden çekiyorum. O tarihlerde seyahat ediyor olacağım için kimseyi de mağdur etmek, bekletmek istemedim. Önceden videoları çekiyorum. Güzel şekilde bulsun herkesi. Doğum günlerinizi kutladım mı bilmiyorum. Temmuz ve Ağustos demek aslanların da doğum günü demek. Hepinizin doğum gününü yürekten kutluyorum. Çok güzel bir yeni yaş sizlerin olsun efendim. Yıkılan kule kapı kartı, belli ki ani değişimler var. Toz dumana katılmış olabilir. Beklemediğiniz bir sürece girmiş olabilirsiniz. Ama onun arkasından mutlaka iyi şeyler gelir. Bizim kendi elimizde, kendi hayatımızda yapamadığımız dönüşümleri tık kaderin kendisi yapar çoğunlukla. Güneş, kader çarkı, değnek beşlisi yakın geçmiş, değnek prensi, tılsım şövalyesi, kupa ikilisi şu anki durum. Sizin kendi enerjinizde kılıçası, tılsıması ve kupa dörtlüsü. İki as kartınız var. Belli ki hayatınıza yepyeni başlangıçlara hazırsınız. Çünkü memnun değilsiniz gidişattan. Ses geldi dışarıdan da o yüzden biraz duraksadım. Hiç saat gecenin bir yarısı yani bir gibi falan pek <clears throat> olmaz böyle şeyler burada ama hayırlara. Yakın geçmişiniz, mutluyum ben ya. Mutluydum <laughs> diyor ya da. Bir şey oldu bitti ama bir tartışma var. Neye dönük o tartışma bilemiyorum. Şu anki durumda değnek prensi, tılsım şövalyesi, kupa ikilisi. Aşka dair bir kıpırdama var ama yavaş olan, yavaş giden bir enerji var. Böyle. Hadi şimdi aynısına bakalım. Güneş. Kupa kralı, değnek kraliçesi, değnek dokuzlusu. Enteresan. Bariyerler, engeller, direnç. Kupa kralının yanına değnek kraliçesi geldi. Bu iki kişinin arasında kuvvetle muhtemel bir aşk hikayesi varsa eğer, direnç ne onu henüz bilmiyoruz. Ama bu kral ve bu kraliçe olmaz. Yani uzun vadeli bir ilişkide yani bir balık, bir yengeç, bir akrep karşısında bir yay, bir koç ve aslan düşünün. Su ve ateş birbirini işte ya çok gelmeyecektir. Olur. Bazen öyle ilişkiler oluyor ama doğum haritalarında başka etkiler olduğu için yürüyebiliyor. Neyse. Sözün özü şu, orada bir direnç, acaba bu mayalarının farklı olması mı ilişki açısından bir direnç oluşturdu? Yoksa direnci dışarıdan mı Aldılar. Kader çarkına gelelim bakalım. Netleşir mi? Tılsım beşlisi, kılıç beşlisi ve tılsım kraliçesi. Şimdi ikinci feminen enerjiyi aldık. İkinci kraliçe kartını aldık. Biz kort kartları çok geldiğinde deriz ki olayların içerisinde başka birileri var. Üçlü ilişkiler olabilir, dörtlü ilişkiler bilemiyorum. Herkesin kendi hayatı. Ama dışarıdan müdahaleler de olabilir. Bakın kılıç üçlüsü vesaire gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama yine ama kralın şeyi değil. Yani bir kupa kraliçesi değil. Bakalım. Kraliçeleri tamamlayacak krallar gelir mi? Ya da kralı tamamlayacak kraliçe gelir mi? Burada ama kraliçenin istediği bir ilişki yok. Ortaya bakarsak. Yani sanki kraliçe isyan ediyor. Ya uğraştım didindim. Olmadı. Kader karşıma istediğim gibi birini çıkarmadı. Değnek beşlisine gelelim. Azize kartı, kupa ikilisi kartı, değnek üçlüsü kartı. Evet, birilerinin istediği ilişki modeli kupa ikilisi. Diğer yarımı bulmak istiyorum ama olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Birileri sezgilerini mi duymazdan geliyor, kulak tıkıyor? Burada bir kulak tıkama sanki var. Özellikle birden fazla opsiyonu olan kişiler için bazılarınızın belki böyledir. Hani o mu bu mu şu mu filan. Böyle olmaz diye düşündüğünüz, kestirip attığınız kişiye şöyle dönüp tekrar bir bakın. Tekrar bir düşünün bakalım. Orada bir şey var. Orada bir kıpırtı var. Görmediğiniz bir şey olabilir. Neyini sevmediniz? Yani değnek beşlisini oluşturan neyse o ortadan kalktığında hakikaten gelecek planı yapılabilecek biri diyor orası. Değnek prensi şu anki durum yıkılan kule, kapı kartı, ölüm kartı ve tılsım onlusu kartı. Bitiş, bu bitiş neyse bu anilik. Bir kısmınız için kariyerinizde ciddi anlamda devam ettiğiniz bir şeyi yepyeni bir heyecan için bitirmiş olabilirsiniz. Bir kısmınız içinse uzun süreli bir birlikteliğin, hukukun da işin içerisinde olduğu bir birlikteliğin sonlanması olabilir. Değnek prensi ne olursa olsun yepyeni bir maceraya atılmak istiyor. Kupa dokuzlusu, güç kartı, tılsım sekizlisi kartı. Mutlu edecek şeyi keşfetmişe benziyor. Gidecek ama biraz kendini tutarak gidecek. Sizin kartınız geldi, güç kartı geldi. İş konusunda belli ki emek verilerek bir şeylerin kazanılması gerekiyor. Acaba ben şuna çok emek verdim, onu kaybedemem enerjisi mi? Özellikle aşk mı, kariyer mi gibi bir seçim söz konusuysa.
Kupa ikilisi, kılıç altılısı, tılsım dokuzlusu ve kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü motivasyon eksikliğidir. Aşka ben yani olsa da olur olmasa da olur diyen karttır. Onun altında tılsım dokuzlusunun gelmesi her zaman manidardır. Çünkü tek başına mutluluğu yakalamış kişinin kupa dörtlüsü moduna girmesi mümkün. Teklifi görmüyor. Onu uzanan kupayı görmüyor. Kılıç altılısı diğer kartlardan biri. Mesafeler belki biraz göz korkutuyor olabilir. Ya da bir ayrılıktan endişe ediliyor olabilir. Gelelim şimdi kendi enerjinize. Burası siz ya da ilgilendiğiniz kişilerin enerjisi. Büyücü değnek sekizlisi, kılıç onlusu. Değnek sekizlisi kendini ara ara gösterdi bana. Geldi nitekim. Manifesto, güçlü bir manifesto var. O manifestonun önünde hiçbir şey duramaz. Kılıç onlusu normalde ben manifesto başlamadan bitmiş vesaire derdim. Ama o kadar güçlü 3 tane kart var ki onun karşısında hiçbir şey duramaz. Onun karşısında duramayacak şeylerden biri de ya bu olmaz biter endişesi ya da düşüncesi. Hayır. Her türlü olumsuzluğun üzerinde bir olumlama var. Şu an ne çok istediğiniz şey, onun peşinden gidin. Tılsım altılısı, İmparator, Kader Çarkı, Adalet 3 büyük arkana geldi. Benim sözümü pekiştirdiği için kartlara da teşekkür ediyorum. Hani gidin ya onun peşinden dedim. Kader Çarkı, evet, bu bir gösterge. Kararlısınız, gideceksiniz. Karmik bir enerjinin temizlenmesi de orada söz konusu. Özellikle iş olanakları anlamında yolunuz açık, bir teklifiniz var. Kupa dörtlüsü şurada gelmişti. Kılıç dokuzlusu, denge kartı, tılsım dörtlüsü. Ama işte bak, bu kabız enerjiden kurtulmak gerekiyor. Kendi kendimizi biz ne zamanki şeye, endişeye, hiç ortada fol yok, yumurta yok endişeye sürükleriz. Orada işte bir şeyleri aslında enerjimizle itmiş oluruz. Ona dikkat edin. Bir şeyi çok istemek, az istemek meselesi değil. Bu dengeli kararında istemek. Bunun siz de farkındasınız. Ama denge orada uyarıcı olarak geldi. Çok tutunmamak gerekiyor. Bazen serbest bırakmak gerekiyor. Yıkılan kulenin üzerine 3 kart alacağım. Tamamlarız umarım. Kılıç üçlüsü geldi. Kılıç ikilisi geldi. Kupası geldi. Vay, sürprizli son vallahi. Sürpriz yumurta. Bitiş. Ayrılık bir kısmınız için şurada da çıkan yıkılan kule, ölüm, kılıç üçlüsü resmi olarak bir ayrılık süreci gerçekleşecek ki bir aşk gelsin. Bu ayrılık belki de işten güçten ayrılık da olabilir. Siz yazarsanız ben de öğrenmiş olacağım. Bu arada burada destenin dibinde de Kupa Kralı'nın beklediği kraliçe ama gelmedi. Belki de şuradaki aşka giden yolda o vardır. Bilinmez. Benden bu kadar sevgili aslanlar. Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, kanala Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.